Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 24. bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin dün akşam 23. bölümü yayınlandı arkadaşlar. 23. bölüm reytingleri ortalama oldu arkadaşlar. Ne çok düşük ne de çok yüksek oldu. İyi oldu. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.